Vay, bu da büyümüş. Babamın kalp ilaçlarını almak için aslında güvenli zannedip yukarıya çıkıyorlar annemle babam. O sırada da beni arıyor. Ve işte Gürkan, biz birkaç malzeme almaya geldik, sana doğru geliyoruz dedi. Ben de şok oldum yani, direkt aşağı inin, ben sizin için her şeyi alırım. Niye çıktınız yukarı falan demiştim. Sonra zeytinyağım bitti mi dedi bana. Ve ben de zeytinyağı evet bitti, belki de bitmiştir, bilmiyorum dedim. Tamam o zaman biz bir tane de zeytinyağını babana söyleyeyim de arka taraftan alsın dedi. Ve yaklaşık 3 dakika içerisinde babam arkadaki odaya zeytinyağı almaya gidiyor. Annem de mutfak tarafındaki buzdolabını boşaltıyor. Ki uzun bir süre benimle beraber köyde yaşayacaklar. Babamın kaldığı bölüm, yani yağ almaya gittiği bölüm ayakta kalıyor deprem sırasında. Fakat annemin olduğu bölüm ortadaki diğer dairenin ağır kütlesiyle beraber bizim mutfağa da götürüyor. Annem de mutfakta vefat ediyor. Serimle çalışıyor musun? Yani zeytinyağı bugün babamın hayatını kurtardı ama işte orada alınan bir kararda annemi götürdü. 2 yıl oldu. 2 yıl onsuz, yani açıkçası bizi de böyle öksüz bıraktı. E, 2 yıldır çok büyük bir acıyla her gün buraya geliyoruz. Hani aslında dinmez, acı dinmiyor ama işte bizim gibi insanların iki tane hayatı olunca dünyadaki hayatın dışında bir de diğer taraftaki hayata tabi olduğumuz için orada buluşma gayesiyle birazcık sükunetli davranıyoruz. Diğer türlü çok büyük bir acı, çok büyük bir garez, çok büyük bir şiddet var içeride. Fakat işte diğer tarafta buluşma gayesiyle beraber biraz daha sükunetli olmaya çalışıyoruz. Annem gerçekten de büyük bir ailede rolü vardı bizim için. Annelikten daha da öte bir dostu, arkadaştı. Hatta bana her zaman, hiçbir zaman oğlum falan demezdi böyle. Derdi ki sen benim en iyi, hayattaki en iyi dostum derdi. Fakat e, şeyim yani sükunetli olmaya çalışıyoruz. Dua ediyoruz.